Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit önceki gün Etiler'de bir restoranda akşam yemeği yediler. Setten çıkan Burak Özçivit, Fahriye Evcen ve oğlu Karan Bebek'le Etiler'de birlikte yemek yediler. Yemekten çıkınca da muhabirlerin sorularını yanıtladılar. Evet arkadaşlar, şimdi sizi videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.